Herkese merhaba. Bir başka bilgilendirme, bilinçlendirme, farkındalık oluşturma videosuyla karşınızdayım. Öncelikli olarak Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ölüm yıl dönümünde, yani 10 Kasım'da Türk'ün son başbuğuna selam ve rahmet olsun. Bugünkü konumuz İbraniler, İsrailoğulları, Museviler ve Yahudiler. Kısaca Yahudiler hakkında bilgilendirme yapacağız. Ama bunun için önce tanımlamaları, yani anlatacağımız konudaki tanımlamaları yapmak durumundayız. <clears throat> Şimdi Hazreti İbrahim'den, Hazreti İbrahim'in torunu Yakup Aleyhisselam'a kadar olan kısımda İbraniler tanımlaması kullanılır. Yakup Aleyhisselam'dan <clears throat> Musa Aleyhisselam'a kadar olan kısma İsrail denir. İsra Arapçada yürüyen, gece yürüyen anlamındadır. Zaten Kur'an-ı Kerim'de İsra suresi vardır. Gece yürüyüşü demektir. Musa Aleyhisselam'dan günümüze kadar ise Musevi, günümüzde Musevi ve Yahudi tanımlaması Yehuda'dan dolayı Yahudi tanımlaması kullanılmaktadır. Şimdi Hazreti İbrahim Aleyhisselam, bizim de İbrahim babamız, Hanif dinin sahibi, Yahudilere göre de İbranice'de Abraham ya da Abraş olarak tanımlanır. Abraham ya da Abraş, dede, bütün peygamberlerin babası anlamındadır. En çatıda Kur'an-ı Kerim'de geçen 27 peygamberden Adem babamız, Şit Aleyhisselam, Hud Aleyhisselam, Salih Aleyhisselam, Nuh Aleyhisselam'dan sonra başlayan kısım İbrahim babamızla başlıyor. İbrahim babamızdan itibaren ise Hacer annemizden, Mısırlı bir köle olan Hacer annemizden İsmail babamız oluyor. Gene Beni İsrail, yani İsrailoğulları soyundan Sare annemizden ise Hazreti İshak oluyor. İsmail babamızdan Peygamber Efendimiz'e kadar Arada bir peygamber yok. Bu ara boş. İsmail babamızdan bu yol, bu soy Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a iniyor. Ancak İshak Aleyhisselam'dan oğlu Yakup, Yakup'un 12 oğlu, 12 oğlanın iki tanesi peygamber. Bunlar da Yusuf ve anneleri farklıdır. Bünyamin Aleyhisselam'dır. Ve oradan o soydan Hazreti Musa'ya gelir. Musa Aleyhisselam'ın yine Kur'an'da geçtiği ve tarihi metinlerde geçtiği şekliyle kardeşi Harun Aleyhisselam vardır. Ayrıca Musa Aleyhisselam'dan sonra ise nesil Hazreti Davut'a gelir. Davut'a David, King David, Kral David. Yani hem kral hem peygamberdir. Ve kitap inen, büyük kitaplardan inen peygamberlerdendir. Artı onun neslinden gelen Hazreti Süleyman da İbranicesi Solomon'dur. O da kral peygamberdir. King Solomon olarak geçer. Evet. <clears throat> Şimdi İshak babamızdan, yani Hazreti İbrahim'in oğlu İshak'tan, ki İbranice'de İshak gülecek, gülen anlamındadır. Onun eşi ise Refika annemizdir. Refika'nın İbranice'deki karşılığı Rebeka'dır. Yine bu arada yer alan peygamberlerden Üzeyir peygamber ise mevcut, değiştirilmiş, tahşiş edilmiş, bozulmuş Tevrat'a göre Yahudiler, günümüz Yahudileri der ki Üzeyir Allah'la güreşti ve Allah'ı yendi derler. Bu tabir aynı zamanda Hazreti Yakup'a da atfedilir. İsrail yendi derler. Ondan dolayı da Kur'an-ı Kerim'de <clears throat> Kur'an-ı Kerim'in bütün özü olan bütün ayetleri yücedir ama en yüce ayetleri surelerinden ve ayetlerinden olan Bakara suresinin 255. ayeti olan Ayetel Kürsi'de bu Tevrat'ı bozan ve şirkte olan Yahudilere, Beni İsrail'e atfen vela sinetüm vela nevm ayeti metni geçer. Sinetüm vela nevm, Allah asla yorulmaz, sinetüm vela nevm asla uyumaz anlamındadır. Ve o Yahudilere orada Kur'an-ı Kerim Ayetel Kürsi'nin nezdinde bir atıfta bulunur. Yine bu koldan gelen Hazreti Zekeriya aleyhisselam ve onun oğlu Yahya aleyhisselam vardır ki Yahya aleyhisselamın ismi bizzat Cenab-ı Hak tarafından verilmiştir ve Kur'an-ı Kerim'de de aynen Bismillahirrahmanirrahim, daha önce bu ismi senden başka kimseye vermedik diye geçer. Ve Yahudilerin temel özelliklerinden biri kendilerine gelen bütün peygamberleri öldürmüşlerdir. Hazreti Zekeriya da buna dahildir. Hazreti Yahya da buna dahildir. Hazreti Yahya'nın bir özelliği ise tarihi metinlere göre Hazreti İsa ile eş zamanlara denk gelir. Hazreti İsa ise özelliği ise annesi yani Meryem annemiz Beni İsrail'dir, İsrailoğlu'dur. İsa babamızın Kur'an'ın bize öğrettiği ve belirttiğine göre babası yoktur. Bu olay ise Ali İmran suresinin 59. ayetinde İsa'nın durumu da Adem'in durumu gibidir diye bir ayet vardır. Çünkü Hazreti Adem'in de babası belli değildir. Hazreti İsa'nın da babası belli değildir. Onun için bütün Beni İsrail peygamberleri İbrahim Aleyhisselam'dan itibaren gelenler ey İsrailoğulları ya da ey kavmim tabi, özür diliyorum, ey kavmim diye tabirde bulunurlar. Ancak Hazreti İsa İsrailoğulları diye hitap eder. Çünkü İsrailoğulları kavminden değildir. Ama Yahudilerin onu ki şunu asla unutmayın, dünyada 3 tane milletten soy kadından yürür. 1 İngilizler, 2 Yahudiler, 3 İranlılar. Anneniz İngilizse İngilizsinizdir. Veya anneniz Yahudi ise Yahudisinizdir. Hazreti İsa'yı da <clears throat> annesi Beni İsrail olduğu için İsrailoğullarından kabul ederler. Yine İsrailoğullarının günümüzde bir takım tabirler vardır, kavramlar vardır. Bunlardan birisi Tanah, Tekvin, Talmud, Tevrat ve Torah isimli tabirleri vardır. Bunları bundan sonraki videoda bu detaylara girip kısa İsrailoğulları tarihinden de size bahsedeceğim. Videomu burada sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar.